Baba dizisinde 1,5 sezon süren serüvenin artık sonuna gelindi. Dizi maalesef reyting savaşını kaybetti. Esasında senaryonun bir mahalledeki meydana gelen olaylara kadar evrilmesi eleştiri konusu olmuştu. Reyting savaşının kaybedilmesinin sebebi de esasında biraz da senaryodan kaynaklı arkadaşlar. Ve dizi 30. bölüm itibariyle ekran macerasını sonlandırıyor. Saruhanlı ailesinin tam tamına 29 bölüm başına gelen olaylar, yaşanan sorunlar, meydana gelen ölümler ve ayrılıklar sonunda bir ailenin tamamen yok oluşuna izleyenlerce tanık olduk. Dizinin finali ama mutlu bir sonla bitecek. Yani senaristlerin diziyi umutlu ve mutlu bir şekilde sonlandıracak. Yeni bölümde Hacı Selahattin ve adamları polis tarafından yakalanarak tutuklanacak. Bir zaman atlaması yaşanması bekleniyor. Mahalleli yeni evlere kavuşacak ve mutlu mesut yaşayacaklar. Firuze ile Kadir'in ve İlhan ve Büşra'nın çocukları olacak. Diğer taraftan Show TV'nin salı gününe Kıvanç Tatlıtuğ ile Serenay Sarıkaya'nın başrollerinde yer aldığı Aile dizisini koyması bekleniyor.